Ya bu çocuk kanka aşırı...
Aramış.
Abi bu ne lan? Bu çocuk var ya beleşçiliğe alışmış kanka.
Hmm.
Kanka bak bak anlatıyorum durumu size kanka. Bunun annesi babası kanka ne yapmış biliyor musun? X-Bar'a hiç ayakkabı bağlasın, ayakkabısını kendisi bağlarken oyalanıyormuş, tamam mı? X-Bar biraz mal ya kanka işte, ailesinde işi var, yapacak bir şeyleri yok çok.
Great oyun.
Kanka buna bağlamasına izin vermemiş, hep ailesi bağlamış. Yani bu, bu çocuklukla alakalı kanka şimdi.
Ne? Oğlum ilkokuldan beri, ilkokuldan beri ben kendim bağlıyorum.
Çocukken buna
Wow.
İlkokuldan beri. Sen, sen ortaokulda bilemiyordun lan.
çok iyi.
Allah Allah, konuşturma beni.
Oo.
Götünü silmiyordu çünkü yıkıyordu.
Yıkıyor muydu? Hayır. Burada yanlış biliyorsun sen.
Kanka götümü, götümü silmeyi bilmiyordum ama götünü sikmeyi biliyordum.
Kardeşim.
Oho!
Kardeşim.
Ay!
Kardeşim. Sen. Bir dakika ya.
Oğlum son zamanların en iyi
Hayır.
Fasulye kadar şeyle.
saplaması lan. Ananı sikeyim.
Bir dakika kanka, bir dakika. Fasulyeyle nasıl yapabiliyorsun kanka?
Oo!
Allah Allah, konuşturmayın ya.
Ya Xmar Zeki sapladı ama sen sen pek sen pek saplayamadın
Var benimki benimki
Sövme, ne haldeyim,
gibi.
benimki benimki sana ağır gelince benimki sana ağır gelince
sövme, kederdeyim.
Düzgün konuşma lan.
fasulye soktuğumu niye söylüyorsun?
Oo!
<laughs> Amına koyayım.
Düzgün
<laughs>